İyi mi? İyi. Bir daha yap. Aynen. Tek vur. Tek vur. Tek vurdun. Tek. Sol sağ.
Ben İskender Erdoğan. bin dokuz yüz seksen dokuz Ankara doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. iki bin dört yılında e, lisanslı sporcu olarak Tuzla Belediye Spor Kulübü'nde spor hayatıma başladım. Şu anda aktif olarak dövüşmekteyim. E, iki bin on altı yılında ilk profesyonel müsabakama çıktım ben. iki bin on altı yılından bu zamana kadarki süreçte uluslararası arenada ülkemizi, bayrağımızı temsil etmek için mücadele ediyoruz. Üç farklı federasyonda ünvan sahibiyim. Arkada görmüş olduğunuz kemerlerin sahibiyim. yetmiş yedi ve yetmiş beş kiloda. sekiz Temmuz'da Warriors Fighting Arena Hasan Uysal hocamızın organizasyonunda, e, mücadele edeceğim. Yine yetmiş yedi kiloda ünvan müsabakası olacak ve benim için önemli bir müsabaka. Kazanıp kariyerime bir galibiyet daha eklemek istiyorum. Tabii uluslararası bir organizasyon oluyor. Avrupa'nın ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelip mücadele edecek her siklette sporcular. Ortalama, e, dokuz maç olacak ve canlı yayında yayınlanacak organizasyon. Evet, organizasyonda kemer olacak ve dediğim gibi yetmiş yedi kiloda ülkemizi ben temsil edeceğim ve kemer için mücadele edeceğim. Hazırlıklarımıza start vermiş durumdayız. E, programlı bir şekilde ortalama dört aylık gibi bir program neticesinde müsabakaya hazır olacağız inşallah. E, şu an için tek antrenmanlara başlayıp, e, birkaç haftalık süreç sonrasında çift antrenmanlar ve fiziki durumuma göre de kondisyon yüklemeleri, güç antrenmanları, çeşitli antrenmanlarla da en iyi seviyeye gelmek için mücadele ediyoruz. Tabii spor yapıp Tuzla'da olmanın büyük bir ayrıcalık olduğunu düşünüyorum. Çünkü Tuzla Belediye Başkanımız Sayın Doktor Şadi Yazıcı, e, gerek amatör spor kulüplere gerek profesyonel branşların hepsine, e, çok ciddi anlamda destekte bulunuyor ve aynı şekilde kendisine de maddi manevi desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Organizasyonun benim için, e, özelliği çok büyük çünkü organizasyonda elde edilecek gelirlerin hepsi Yaşamış olduğumuz bu afetteki depremzede bölgelerinde yaşayan depremzedelere aktarılacak. Dediğim gibi organizasyonda elde edilecek olan gelirler afet bölgesinde yaşanan depremzedelere aktarılacak. Aynı şekilde ben de organizasyondan elde edeceğim bütün kazancı deprem bölgesindeki depremzedelere yollayacağım.